Merhabalar sevgili YouTube ve Souls-like severler. Evet, Sekiro'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, bir önceki bölümde biraz videoyu tekrar izledim. Yani normalde video çekmeden önce her zaman için birkaç tane deneme e, videosu çekip ondan sonrasında aslında video çekmeye başlıyorum. Ama biraz sesler, oyunun sesleri şey kalmış, e, çok fazla geride kalmış. O yüzden biraz oyun sesini açtım. Yani en azından bu kayıtta biraz daha fazla olacak veya bundan sonra kayıtlarda. E, onun hani nedir adı? E, etki edeceğini düşünüyorum biraz daha hani oyundaki seslerin duyulması noktasında. Umarım <laughs> sıkıntısız e, oyunun seslerini duyabiliyor olacaksınız bu sefer. E, evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi Grappling Hook e, öğreniyor olacağız. Şöyle ki bir nevi Spider-Man'iz <laughs> oyunda bu şekilde gözüken yerlere e, hook atıp, yani bunu Türkçe nasıl ifade edeceğim bilmiyorum. E, A, A değil bu, ne bu? Halat. Halat atıp gidebiliyoruz. Ashina Outskirts'e gelmiş olduk. Evet, karşıdaki Ashina Kalesi, bizim efendimizin orada olduğunu öğrendik. Oraya gitmeye çalışıyoruz. İlk rotamız, ilk e, hedef noktamız orası. Bu haritada yavaş yavaş oraya doğru ilerlemeye çalışacağız. Şimdi dikkat edin. E, direkt travel opsiyonu burada var. E, Important Places en yukarıda duruyor. Hani burada genellikle işte oyunda sık ziyaret edeceğimiz veya sık ziyaret etmemiz gereken e, bölgeler çıkıyor olacak. Diğer türlü alt tarafta çeşitli E, nedir adı? Bölgelere ait e, travel noktaları, yani seyahat noktaları gözüküyor olacak. Aynı zamanda burada Y tuşuna basarsanız şöyle bir e, resimli e, <laughs> haritası var fakat hani çok kullanışlı değil. E, yani ben hiç kullanan görmedim. Sadece hani oyunda böyle bir şey var deyince şaşıran insanlar oluyor. Ben de şaşırmıştım ilk başta. O yüzden bir göstermiş olayım dedim. Çünkü çok genellikle şey olmuyor. Fark edilmiyor. Şimdi oyunda stealth imkanı var demiştik. Atlıyorum. Dikkat edin, atlarken tam üzerine gelmeden önce e, vurup öldürme imkanım e, oldu. İşte o toplama tuşuna uzun basarsam da item'ları toplamış oldum. Hop. Double jump'la şuraya gelelim. Bizi genelde fark ettiklerinde böyle bir aksiyon müziği e, başlıyor. Aksiyon müziği çalmaya başlıyor. E, hop. O yüzden hani eğer ki birileri beni fark etti mi ya, şu an gözüktüm mü acaba diye merak ediyorsanız müzik çalıyor mu ona bakın derim. Burada bir adam olması lazım diyorum ben de. Pıt, şuraya bir gidelim. Şurada bir amca var. Bir tek sen mi varsın be?
Eğer çok yakınında öldürürseniz, benim şu an yapmış olduğum gibi, e, yine hani sizin varlığınızdan haberdar olurlar. Şimdi ben elimden geldiğince işte bütün itemları Dark Souls serisinde olduğu gibi toplamaya çalışıyor olacağım. Hani bir şey atlamamaya çalışıyor olacağım. Şayet ben atlarsam işte bilen arkadaşlar şurayı atlamıştın, bak şunu yapmadın gibi e, yorumlarla diğer izleyen arkadaşlar destek olsunlar lütfen. Bu bölgede çok fazla atlanacak item yok bence. Sadece ve sadece şu an gitmekte olduğum item biraz e, gözden kaçabiliyor diyebilirim. Ako's Sugar, e, yani bu bir hani Ako'nun e, pıt şekeri, Ako, Ako'nun şekeri şeklinde ifade edebiliriz. Hani bu bir tür buff sağlıyor e, kullanmanız durumunda. Hani belki bir ara kullanırım, emin değilim. E, gerçi kesin bir ara kullanırım. Hani onu da hani şu bu bölümde kullanır mıyım emin değilim. E, kırmızı olan bu e, şeker damage'ınızı arttırıyor. Yapamadım. Kırmızı olan bu şeker damage'ınızı arttırıyor. Hop. Mavi versiyonu var. Ee, sizin bir nevi dayanıklılığınızı arttırıyor. Pıt. Ee, yeşil bir tane var. O sizin e, biraz böyle fa- fark edilebilme oranınızı azaltıyor. Yani detectability azaltıyor. Hani düşmanların yakına daha rahat gidebiliyorsunuz. Ee, Ungo's Sugar aynen mesela bu mavi olandı. Onu da oradan almış olduk. Oyunda e, ka- ileride karşılaşacağımız belli başlı düşmanları öldürmemiz durumunda bunlardan sınırsız sayıda kullanabiliyor olacağız. Ama hani o düşmanları oyunun çok başlarında öldürmek e, mümkün değil. O yüzden hani çok hızlı öldürürüm, hemen iyi onları öldürüp e, şey yapalım düşüncesinde olmayın derim. Şimdi burada bir dinlenelim. Dinlendiğin zaman Dark Souls'ta olduğu gibi hani düşmanlar resetlenir. Aklınızda olsun. Şimdi buradaki en önemli itemlardan bir tanesi şu. Ee, bunu lootlayın. Shuriken Wheel almış olduk. Hani bu bizim e, nedir adı? E, şu bir prostetik tool'umuz. Hani bunu götürüp e, bu arkadaşa, bu dacıya götüreceğiz ve kendisi bunu e, bizim elimizdeki prostetiğe e, ekliyor olacak. Bunun katkısı nedir? E, elimizden mesela shuriken fırlatabiliyor olacağız. Shurikenler özellikle mesela bu köpeklere karşı çok etkili. Köpekleri e, tek bir vuruşta öldürmenizi sağlar shurikenler. Ee, hani shuriken attığı zaman köpekler böyle bir stun yemişmiş gibi oluyor. Sonrasında rahat bir şekilde e, nedir adı? Köpeği öldürebiliyorsunuz diyebilirim. Şurada bir tane horozumuz var. Ee, diğer Dark Souls oyunlarında olduğu gibi burada da e, Hayvan tipi yaratıklar en sıkıntılılarıdır. Hani hemen öldürmemeniz durumunda baş ağrıtır. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi buradaki e, ikinci mini boss'umuzu e, görüyor olacağız. Burada hop şunu alalım. Kendisi şurada tam karşıda kafamın üzerinde duruyor. Anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Ee, Stealth'ten faydalanıyor olacağız. Yani olabildiğince bütün mini boss'larda hani stealth kesme imkanı varsa onları göstererek kesiyor olacağım. Çünkü e, özellikle oyunun başında, yani ileride biraz daha kolay ama oyunun başındaki mini boss'larda e, stealth kullanmak gerçekten çok işimize yarıyor ve biraz zorlanabiliyoruz. Yani damage'ımız az, canımız az, bir tane potumuz var. E, doğal olarak elimden geldiğince hani bunları cheese'lemek diyebileceğimiz hani cheese'leme yöntemlerini gösteriyor olacağım. Hop. Evet, bir tanesini aldık. Kendisine gelmeden bir iki tane vuruyoruz. Dikkat edin, tam vurduğu anda vurmaya çalışıyorum. Eğer posture'ınız çok fazla dolmuşsa hani kendinizi blok pozisyonuna alın. Ee, posture blok pozisyonundayken daha ya, hızlı bir şekilde azalır. Yani bundan kastım e, birazdan göstereceğim. Ha, şu hareketi yapıyorsa bunu yapmasına izin vermeyin. Ee, mesela alt tarafta bara bakarsanız şu an çok hızlı bir şekilde azaldı. Benim kastettiğim şey buydu. Blokta pozisyonda olma. Az önceki yaptığı hareket yapmasına izin vermeyin. Kendi, yani yukarıdaki bar var. Kendi posture'ının e, azalmasına sebep oluyor. Kırmızı saldırı yaptığı zaman e, zıplayarak dodge'lamaya çalışıyorum. Şimdi bu kırmızı saldırılarda bu sefer de oyunun sesi çokmuş gibi gözüküyor ya şeyde. Şunu bir alayım. E, Gourd Seed aldık. Bunlar önemli. E, şu oyun sesini biraz daha kıstım. Sanki benim sesimi bastırıyormuş gibi hissediyorum. Emin değilim. E, bir video kaydına bakmak lazım. Şimdi kendisini öldürünce e, iki tane item aldık. O item'ı ben kullanmak istiyorum. O yüzden tekrar e, Bonfire diyeceğim bunlara veya işte Sculptor Idol. Ama ben Bonfire diye ifade etmek daha bir işime geliyor diyebilirim. Hani alıştığımız rotadan sapmayalım diye. Hop. Şimdi hop. Dikkat edin, Enhanced Physical Attributes diye bir tane özellik var. Yani fiziksel gücünüzü güçlendirme üzerine. Sağ tarafta Prayer Bead isminde e, bir slash dört şeklinde bir item görüyorsunuz. dört tane almanız durumunda bu özelliği kullanarak canınızı arttırabiliyorsunuz. Tamam. Bunlar mesela bir tanesi mesela az önceki mini boss kesince elde ettik. Bunlar e, içerisinde bulunmuş olduğumuz oyunun bu dünyasında hem yerden lootlanabilen hem de mini bossları kesince düşen bir şey. Mini bossların hepsinden düşer. Bu önemli. Mini bossların hepsinden düşer. Ee, ama kimileri de yer, yerde veya ne bileyim hani gizli noktalarda falan bulunuyorlar. Bir diğeri Gourd Seed e, almıştık.
狼殿。はい、あなたが譲り気づいているかも。
もしこのひょうたんの薬水は尽きたとて、すこひょうたん、はい、薬水、新たな種手に入れたら、
薬師としての種だ。わ、ひょうと。
はい、種をひょうたん、これで、薬、妙、うん、貢献があれば、奇妙と、それが、我がし、ひょうたんの種を見つけたなら薬水のかさ増しをし、ひ と
そう。
Daha fazla bulursan onları da getir, e, dedi.
し、ならば、あるいは、うん、あ、ブレ、では。
Şeyi bir sordu. Dikkat ederseniz hani, e, sağ kafamızın sağ tarafı hafiften beyaz. E, hani o nedir diyor. Niye öyle bir, e, şeyin var? Hani doğuştan mı bu şekilde gri bir, e, rengi var, e, kafanın so-, sol tarafı, şey, sağ tarafının, e, deyip bir şey öğrenmeye çalışıyor. Hani kendisi aynı zamanda bu, e, Dragon's Heritage, yani bu özel, özel kanı, e, inceleyen bir, e, doktor kendisi. Dogen isimli bir, e, araştırmacı mı diyeyim artık, hani başka bir, e, ne, doktor mu diyeyim, hani onun, e, öğrencisi Emma. Dikkat edin, mini boss'u kestiğiniz zaman mini boss tekrar respawn olmuyor. Yani bu boss'ları bir kere kesmeniz yeterli. Şimdi burası oyunun, e, ilk başta belki de ne bileyim çoğu kişiyi diyebileceğim, e, zorlayacak yeri. Neden? Çünkü burada zibilyon tane düşman var ve, e, her birinin kendine ait sıkıntıları mevcut. Hop. Şimdi bir tanesi eleman şurada. Şunu bir öldürelim. Şimdi bunu öldürdük. Şuradaki düşmana trigger etmiş oldum. Ben genelde burayı bu şekilde temizliyorum. Yani bu şekilde temizlemek zorunda değilsiniz tabii ki. Ee, ben bu şekilde yapıyorum. Daha bir rahat olduğunu düşünüyorum. Hop, buradan şuraya gittim. Bu atılan mermileri de bu arada kılıcınıza bloklayabilirsiniz. Hani o da bir opsiyon olarak var. Aklınızda olsun. Ee, burada iki opsiyonunuz var. Birincisi benim yapmış olduğum gibi mesela burayı bir, hani bir tur dönüp sonra kaçıp, e, hani düşman resetlenmesini bekleyebilirsiniz. Ya da hani yettim gayrı battal gazi tadında gidip hani hop teker teker, e, bu düşmanları öldürebilirsiniz. Şimdi burayı izleyip ondan sonra, e, bu bölgeyi yapmaya çalışmanıza fayda var. Çünkü birazdan değişik bir düşmanla karşılaşacağız. E, onu trigger etmemek için ne yapmamanız gerektiğini, e, ifade ediyor olacağım. Şunları topla topla topla.
Hop. Düşmanların bu arada görünümlerine göre dikkat ederseniz hani posture'ları daha farklı doluyor. Şurada bir tane düşman var. En azından onu alayım diyecektim ki. Hop, evet, şunu bir öldürelim. Animasyona girerseniz şey olmaz. Size damage vuramazlar yani. Kastettiğim şey de buydu. Mesela bu düşmanı öldürmek diğerini öldürmekten daha uzun sürüyor. Çünkü canı daha fazla, posture'ı daha e, şey daha geç doluyor. Dolayısıyla hani o düşmanla uğraşırken biraz daha hop cebelleşiyoruz. Evet, bu Light Coin Purse. Ha, Light Coin Purse diye bir şey topluyoruz. Bunu ben bahsetmeyi unuttum. Ee, şöyle ki oyunda bir para birimi var. Yani zaten düşmanları öldürünce para alıyoruz o düşmanlardan. Hani düşman öldürerek para farmlayabilirsiniz gerekirse. Dark Souls'da soul farmlamak gibi. Bu para bizim item almamıza, çeşitli prostetik e, tool'ları almamıza falan yarıyor olacak. Aklınızda bulunsun. Hani özellikle bu purse'leri, yani Light Coin Purse, ne bileyim işte Heavy Coin Purse falan, onları bulursanız veya görürseniz ben oynarken aldığımı, onları almayı unutmayın. Evet, burada şu arkadaş var. Şu kısmı geçerseniz yürüyerek e, bu aktif olur. Ve kendisi çok tahmin edeceğiniz üzere ağır damage'lar vuran bir şey. Hani en iyi senaryoda e, pıt. En iyi senaryo hani bunu hiç bu şekilde yapmadan, aktive etmeden e, hop bu bölgeden kaçıp gitmek olabilir. Böyle upuzun bir saldırısı var. Mümkün olabildiğince arkasında durmakta fayda var ama işte o saldırırken de dodge'lamak lazım. Evet, şunu yapmaya başlayınca en güzeli yavaş yavaş arkasına doğru dolanmak. O hatanı bitirdikten sonra kendisine saldırıp kendisini öldürmek. Olabildiğince az vurup e, canını sıfıra indirerek öldürmektense o posture'ı doldurarak öldürmeye çalışmak e, mantıklı bu tip e, düşmanlarda. Bir diğer yöntem şu olabilirdi. Hani onu yapabilirsiniz. Hani buraları temizledik diyelim. E, temizledikten sonra şuraya gelip burada kendisini görüp üzerine atlayarak e, tek vuruşta öldürebilirsiniz. Hani diğer düşmanlar yapmış olduğumuz gibi aklınızda bulunsun. Şimdi buraya düşelim. Evet, burada hüzünlü bir e, hikayeye sahip olan yengemiz var. Şimdi kendisiyle konuşacağız.
おう、伊 之助せがれよ、若様を見なかったかな。
Inosuke diyor, sen misin? Genç efendiyi gördün mü diyor, oğlum diyor. Şimdi ben senin oğlun değilim deyip diyebiliriz ya da bir şey söylemeyebiliriz. Ben senin oğlun değilim diyorum.
せがれでは。
伊之助、また そのような。
Yine diyor şaka yapıyorsun ha Inosuke diyor.
そなたはわしがおかしくなったというが、さすがにせがれを間違えるわけなかろう。
Ben diyor yaşlanmışsın diyor, bana şey diyorsun ama diyor anne diyor oğlunu unutmaz.
ま あよい。せがれよ、若様のことはこの守鈴を。
Bu diyor çanı al diyor. Bize bir tane e, yani genç efendinin e, çanını verdi diyelim. Young Lord'dan kasıt bu arada e, Kuro'dur. Hani aklınızda olsun, genellikle onu, onu ifade ederler. E, bu çanı bize teslim ediyor. Diyor ki bunu gidiyor git bir Buda'ya e, sun. Buda'ya adak olarak sun. E, hani onun iyiliği için vesaire. Bu oyunda yeni bir bölgeye gitmemizi sağlıyor olacak. O bölgeye ben gidiyor olacağım. E, hop. Bu kadınla da hani hikayesini e, çok uzun bir hikayesi yok tabii ki ama hani ne olup bittiğini sizlere açıklıyor olacağım. Şimdi burada kendisiyle konuştuktan sonra şuradaki elemanla konuşacağız.
誰ぞ。
Kimsin diyor. Orada biri var mı diyor. Cevap veriyoruz.
いや、
Bu ses diyor.
だかな。
Olabilir mi ki?
ごじ我が名は野 上伊 之助。
İsmim diyor Inosuke Nogami. Dikkat edin, kadının oğlunun adı Inosuke'ydi.
どうか、そこ私の母狂ってしまい。お主の鈴を。そうか、母はその鈴を上ごとのように。
Gördüğünüz yani kadınla oğlu bu kadarlık bir mesafede kalmış durumdalar. Kadın oğlundan haberdar değil. Oğlu kanlar içerisinde ölmek üzere ama kadın e, artık yaşın da getirmiş olduğu bir şeyle kafayı sıyırmış durumda. Diyoruz ki bize çanı verdi. İyi ki diyor sana çanı vermiş. O çan kendisine dert olmuştu zaten. Git Buda'ya ver şeklinde bir şeyler mırıldanıyordu.
先ほどの母の相手をして母はその鈴上ご。
Evet. Bunlarla konuştuk. Bir sonraki buraya gelişimizde her ikisini de e, farklı bir şeyde, atmosferde mi diyeyim artık, buluyor olacağız. Şimdi burada birkaç tane horozumuz var. Onları bir aradan çıkartalım. En güzeli önce bunu saldırmasını bekleyip bloklamaktır bu arada. Hani benim yapmış olduğum gibi e, illa kesmekle uğraşmayın. Light Coin Purse, Light Coin Purse ve Light Coin Purse almış olduk. Oyun başı için iyi para açıkçası. Tabii ben bunları ilk oynarken <laughs> bilmiyordum. O yüzden biraz e, sıkıntı çektiğimi söylemekte fayda var. Şimdi normalde şuradan aşağıya inip şu arkadaşın ilerlemekte olduğu bu yoldan ilerlememiz e, bekleniyor. Fakat oradan gitmek bir işkence. E, oradan gitmeden önce ben şuradan ilerleyip bir başka yolu sizlere göstermek istiyorum. Bir alternatif yolu göstermek istiyorum. Şimdi burası tabii neresidir onu da ifade edelim. Bu bölgeye şuradan aşağıya atlayarak gelmiştik. Düşmanlarla savaştık. Sol taraftan gidersek şuradan aşağıya düşe düşe hop hop Uy diye atlayalım. Yere düştüğünüz zaman damage yiyebildiğiniz yerler var. Yani canınızın gittiği yerler var ama gerçekten yüksek bir yerden düşüyor olmanız lazım. Yani burası çok da mesela gördüğünüz gibi can kaybettiren bir yer değil. Gachiin's Sugar bahsetmiş olduğum şeker buydu. Ee, hani şey yapan, nedir adı? Sizin e, fark edilebilirliğinizi azaltan. Şimdi buradan buraya çıkıp şimdi şu aşağıdaki düşmanlarla uğraşmamak için şöyle ilerleyebiliriz. En önemlisi şu arkadaş. Bu elindeki devasa e, topu mu diyeyim, yani devasa bu şeyi, silahı kullanarak dehşet bir saldırıda bulunuyor. Yani ben şu an onu göstermedim çünkü göstermek istemiyorum. Tam bir işkence. Ee, çok garip bir yere atladım. Niye yaptım bilmiyorum. Ama hani en çok o düşmandan kurtulmak için e, tercih edilebilecek bir yol olduğunu düşünüyorum. Bu yolun işte bu kötü oldu. En kötü senaryo da bu bu arada. Hani iki kişiye savaşırken farkındayım. Şu adama odaklanır mısın? Ha? Yani tam arada kalma durumu. Pıt. Bu arkadaşı da öldürdük. Güzel güzel güzel. Şimdi şuraya bir çıkalım. Şuraya çıkalım. Şuraya çıkalım. Sonra da şuraya çıkalım. Çıkarken takip ettiğim yol hani şu tahtaların üzerinden tık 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 tık. Bu e, dağ demek saçma olarak tepe diyelim. Bu tepeye çıkmaya çalışıyorum. Niye? Burada bir tane e, satıcı var.
ご供養、く見たとこ、ご供養。
Satıcıya baktığınız zaman burada alabileceğiniz en önemli item Robert's Firecrackers. Bu bir e, prostetik tool'u. Oldukça da işe yarıyor. Şimdi ne kadar param var? Hani o iki yüz yetmiş bir olarak hemen üstte, o yani ekran ortasında diyebileceğim yerde üstte yazıyor. Benim e, beş yüze ihtiyacım var. O yüzden üç tane sattım. Light Coin Purse'lerimden toplamış olduklarım üç tane sattım. Ve beş yüz yetmiş bir olacak kadar e, para elde etmiş oldum. Şimdi toplamış olduğumuz diğer itemları kısaca bir açıklamış olayım. Pellet canımızı arttırıyor. O yüzden bunları genellikle satmayın. Yani potunuz bitmesi durumunda pelletları kullanıyor olacaksınız. Antidote Powder, oyunda bazı şeyler zehirlenmenize sebep oluyor. Antidote Powder kullanarak o zehrin etkisini gideriyorsunuz. Dark Souls'daki bataklıklar gibi düşünün. Ako sizin e, damage'ınızı arttırıyor. Ungo sizin hani e, yediğiniz damage miktarını azaltıyor. Öyle düşünebilirsiniz. E, Gachin fark edile, yani fark edilebilirliğinizi azaltıyor. Mibu Balloon of Wealth, bunu kullandığınızda öldürdüğünüz düşmanlardan daha fazla para elde ediyorsunuz. E, bu düşmanların dikkatini dağıtmak için bir yere fırlatabildiğiniz bir tür e, şey, taş, yani kiremit. E, bu düşmanların üzerine fırlatarak e, düşmanları şey yapabildiğiniz, böyle afallatabildiğiniz bir tür e, kül.
Bunlar da hani paramızı cebimize tutmamızı sağlayan e, cüzdan şeyleri, şeyleri. Neden mesela bunlara ihtiyaç var diye merak ediyor olabilirsiniz. E, henüz görmedik fakat oyunda öldüğünüzde, yani oyunda ölmeniz durumunda e, eğer ki çok fazla kez ölmüşseniz paranızın yarısını kaybediyorsunuz. İllelebet. Bir daha geri alamayacak şekilde. Yani öldüğünüz zaman Dark Souls'daki gibi öldüğünüz yere geri gidip kaybettiğiniz şey, ne bileyim soul'ları almak gibi ya buradaki gibi olay için parayı almak gibi bir senaryo yok. Öldüğünüzde ya paranızı kaybedersiniz ya da kaybetmezsiniz. Hani senaryo bu şekilde ilerliyor. Onun da bir oranı var. Ee, ilk öldüğümüzde ben onu ifade ediyor olacağım. Ee, tavsiyem şu. Şu tip saçma sapan itemları toplayın. Ee, ama mesela hani vakti geldiğinde satın. Mesela şu an mesela on tane olmuş bundan. Mesela atıyorum işte ne bileyim beş tane sat, sat, satma imkanımız var. Elimizde mesela on tane tutabiliyoruz. Totalde on bir tane lootlamışım gibi. Hani paraya ihtiyacınız olduğu durumda satabilmek için cebinizde kalsın. Ee, kullanmıyor olsanız bile. Buradan Robert's Firecrackers'ı aldım.
その奴らいかに賢くともひどい。
Okey. Ee, hop. Tekrar burada ilerliyor olalım. Şu şekilde üçgenimsi bir e, şey varsa, halt atabileceğiniz, yani hook atabileceğiniz bir yer varsa oraya tutunmaz. Attığınız yerin ötesine gidecek şekilde kendisini fırlatır. Yuvarlak olanlara tutunup e, ilerliyoruz. Temel mantığı bu. Şu horozu hemen şöyle öldürsem iyi olur çünkü canım çok az ve çok yakınındayım yani save noktasının. Hı. Geldik. Burada save edelim. Bir sonraki bölümde buradan devam ediyor olacağız. Orada görüşmek üzere.